Kobra Murat, gerçek adıyla Murat Divandiler, İstanbul'un Balat semtinde yaşayan ve asıl mesleği terzilik olan renkli bir karakterdir. Romanların prensi olarak anılan Kobra Murat, 26 yıl önce konfeksiyon işinde tanıştığı Emine ile evlenmiş ve 3 çocuk babasıdır. İki oğlu Doğuş ve Yiğithan'dan sonra bir kız çocuk sahibi olma hayali gerçekleşmiş ve 30 Temmuz 2007'de kızları Sergül dünyaya gelmiştir. Kobra Murat, sosyal medya ve TV şovlarındaki performanslarıyla popüler olmuş, roman düğünlerinin aranan modacısı ve şarkıcısı haline gelmiştir. Roman Show adlı bir albümü bulunan Kobra Murat, Kalite ve Antalya Gaydası gibi parçalarla tanınmaktadır. Ayrıca, Çukur dizisinde kullanılan Geliyor Havalı Geliyor şarkısını Cansever ile birlikte seslendirmiştir. Albümünde Yakadan Paçaya Kalite, Ye Paranı, Köftemiz, Kim Bizi Çekemiyorsa ve Oh Canıma Değsin gibi şarkılar yer almaktadır. Kobra Murat, altın varaklarla süslü evinde yaptığı bir röportajda, 18 kilo altınım, 18 tane evim, 4 tane de yazlığım var diyerek dikkat çekmiştir.
Evet arkadaşlar, adımız Kalite, soyadımız Marka, göbek adımız Ranga.
Kobra Murat kendisini şu sözlerle tanımlamıştır. 93 senesinde 93 model Şahin araba vardı altımda, nar çiçeği. Dişlerimden, gözlerimden ışık çıkıyor. Yanaklarım elma gibi, dudaklarım kiraz gibi, gözlerim Türkan Şoray gibi, saçlarım sırma gibi. Boyum 1.84, tam bir Kobra Murat'ım. Ayrıca, gençliğinde yakışıklılığıyla dikkat çektiğini ve zayıfladıktan sonra tanınmak için kendine peruk dikip Kobra Murat kimliğini ortaya çıkardığını ifade etmiştir. Kobra Murat, renkli kişiliği, şovları ve müzikleriyle roman kültürünün önemli bir temsilcisi haline gelmiştir.